Böyle iyi mi? Rahat etmedi gibi duruyor.
Başı dik gelmesin, küçük diline dikkat etmek lazım. Onun için yastıkları mümkün olduğu kadar yüksekte tutmak gerekiyor.
Tamam.
Barış'cığım, Emine Hanım bir süre sizinle kalacak. Anneannene yardımcı olmak için.
Tamam.
Biz Behice Hanım için elimizden geleni yapıyoruz. Sen hiç merak etme. Doktor da düzenli olarak gelecek. Gerekirse hastaneye de gidecek. Kontrolleri devam edecek.
Teşekkürler.
Müsaadenizle.
Bak, artık evimize de geldik. İyileşmene az kaldı yani. Anneannem benim.
Buyurun Ahmet Bey.
Emine Hanım merhaba. Durum nasıl? Geçtiniz mi eve?
Evet efendim, biraz önce eve geldik.
Tamam. Her şey yolunda mı peki?
Evet, Behice Hanım'ı da yatağına aldık. Eşiniz de burada.
Tamam. Konuştuğumuz gibi eğer hareket eder ya da konuşursa hemen beni arayıp haber veriyorsunuz. Tamam mı?
Merak etmeyin efendim.
Geldiğin için sağ ol.
Her şey düzelecek biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Deme öyle ya.
Ne diyeyim Begüm ha? Ne diyeyim? Anneannem yukarıda yatıyor. Böyle boş boş bana bakıyor. Belki de bakmıyor. Belki de görmüyor yani, anladın mı? Belki de duymuyor bizi.
Ben duyduğuna eminim. Ya bir sürü hikaye duyuyoruz her gün. Bazen seni duyabiliyorlarmış. Tepki verebiliyorlarmış. Yani bir sürü insan var sonuçta. Yıllar sonra uyanan, iyileşen.
Ama onlar komadan sonra uyanıyor Begüm.
Yani evet ama ne bileyim ya. Bence hala bir umut var. Biz böyle umutsuzluğa kapılırsak olmaz ki. Bu arada sen şey yapabildin mi?
Ney?
Mektuba bakabildin mi?
Hayır. O gün oldu zaten. Eve geldiğimde anneannem yoktu. Aradım ama bulamadım. Bulurum bir ara.
Anladım, tamam. Seni çok seviyorum. Unutma olur mu? Hep yanındayım ben. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Behice annem benim. Canım. Biliyorum konuşmuyorsun. Bir şey söylemiyorsun ama duyuyorsun beni. Bak ben buradayım. Barış'ın yanındayım. Ve hiç bırakmayacağım, tamam mı? Sen merak etme. Sen bize hep şey derdin ya. Etle tırnak gibisiniz. Sen bize bakma. Biz dalaşırız. Kavga ederiz ama yine de barışırız. Bu sefer de senin sayende barıştık. Emanetin de burada. Okumadım. Barış'a da bahsetmedim. Sen oğlum oku diyene kadar da okumayacağım. Keşke uyansan. Yüzümü tutsan. Ve bu mektubun içinde ne olduğunu bana anlatsan. O da olacak. Ben inanıyorum. Yeter ki sen de inan, tamam mı? Lütfen. Barış. Ne oldu, ne arıyorsun?
Hiç.
Bir şey mi arıyorsun? Yardım edeyim.
Ya amcam bir mektup göndermiş de onu arıyorum.
Ne yazıyordu?
Bilmem. Okumadım. Ama en son görüştüğümde şu vardı. Suçlu olmadığını söylüyordu bana. Belki de onu yazmıştır. Nedenini. Kimin suçlu olduğunu ya da. Belki de anneannem öğrendi. O yüzden Ahmet amcaya gitti. Fenalaştı, ne bileyim.
Sanmıyorum. Bana Kenan Erdoğan'ın avukatının her şeyini bulacaksın, tamam mı? Numara, adres, ne varsa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.